Sevgili dostlar, herkese merhaba. Programa hoş geldiniz. İngiltere'den yaşam videoları devam ediyor. Şimdi İngiltere'ye ilk geldiğiniz, ilk ihtiyacınız olan şeylerden bir tanesi nedir? İletişmek, sevdiklerinize bir şekilde ulaşmak. Peki İstanbul'daki, işte Türkiye'deki hattınızı mı kullanmalısınız yoksa burada bir GSM operatörü mü tercih etmelisiniz? Şimdi biraz size onlardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Hızlı bir içerik olacak dostlar. Sizlere birkaç tane seçenek sunacağım. Ama bölümün sonunda direkt şunu yapın diyeceğim bir şey de olacak. Böyle bir tavsiyede de bulunmak istiyorum. Bu tip böyle küçük tavsiye videoları, buraya adaptasyon sürecinizde sizlere yardımcı olacak tavsiye videolarını böyle küçük küçük yapmayı sürdüreceğim. Şimdi başlıyorum. Şunu öncelikle ortadan çıkartalım. Elbette ki Türkiye'de kullandığınız hattınızı burada kullanmayınız. Yani 1-2 gün falan kullanabilirsiniz elbette. Yani mutlaka işte günlük bir takım ek paketler sayesinde işte buradaki iletişimlerinizi sürdürmenizi sağlayabilir. Ama uzun vadede elbette ki çok masraflı ve anlamsız olacaktır. Mutlaka buradan bir operatör satın almanız gerekiyor. Hangisini tercih etmelisiniz? Şimdi İngiltere'nin 4 tane ana GSM operatör firması var. Bu markaları sıralıyorum. EE, Oxygen, 3 ve Vodafone. Bu arada isimler biraz acayip değil mi? Yani üzerine çok düşünülmemiş gibi böyle EE, işte O2, 3 falan gibi böyle hani <laughs> operatör markaları bir parça insanı mutsuz ediyor. Yani operatörün markasını dediğiniz zaman böyle havalı bir isim yok hakikaten. Ve bunlara ek olarak tabii ki Türkiye'den de bildiğimiz Vodafone markası var. Şimdi neden bunları ana GSM operatör markaları dedim? Çünkü bunlar kendi altyapılarını kurmuş ve onun üzerinden hizmet veren firmalar. Bir de bu 4 markanın dışında bu 4 markanın altyapısını kullanan bir sürü başka irili ufaklı GSM operatörü var. Şimdi onlardan birkaç tanesini sıralayayım. Burada sık tercih edilen birkaç tane markayı sıralayayım. Bir tanesi Lyca, bir tanesi Lebara, bir tanesi Vectone, diğeri de giffgaff. İşte bu bahsettiğim markalarda ilk başta saydığım 4 ana operatör markasının altyapısını kullanıyor. Ve ben de bunlardan bir tanesini kullanıyorum bu arada. Şimdi biz buraya geldiğimizde şunu önemsemiştim. Yeni çalışacağımız firmaların böyle daha internetten pratik şekilde hızlıca destek alabildiğiniz, hızlıca seçim yapabildiğiniz, işlem yapabildiğiniz bir yenilikçi firma olması. Yani tıpkı böyle cadde üzerinde hiçbir şubesi olmayan, sadece internetten bankacılık hizmetleri veren yeni nesil bankacılık sistemleri var ya, onlar gibi bir firma olmasını arzu ediyordum. Bu arada bankalar, hesap nasıl açılır, bu konularla da ilgili bir içerik yapacağım. O kısım biraz daha teferruatlı. Ben de biraz deneyimliyim. Deneyimlerimi sizlerle de paylaşacağım. Neyse, dediğim gibi yenilikçi bir firma olmasını önemsiyordum. Tıpkı da öyle bir firma buldum. Ve şimdi işte tam da şunu yapın dediğim kısma geldik. Yani biz öyle yaptık. Siz elbette öyle yapmak zorunda değilsiniz ama biz çok rahat ettik açıkçası. Abi gidiyorsunuz işte Tesco'dur, Waitrose'dur falan böyle bir markete. Marketlerin böyle sondaki, bu arada market içerikleri de gelecek çok yakında. Neyse.
Marketlerde son dakika böyle kasaların önünde bir şeyler aldırırlar ya size. İşte orada asılı duran, bakın şöyle sim kartı vardı giffgaff'ın. Ben de onu aldım. Telefonuma taktım. İçerisinden şöyle bir parça çıkıyor. Bunu işte telefonunuza uygun şekilde kırıyorsunuz. Muhtemelen artık bütün telefonlarda nano versiyonudur. Takıyorsunuz. İnternetten paketinizi seçiyorsunuz, aktif hale getiriyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Gerçekten 5 dakikalık oldukça hızlı bir deneyimde. Bu ücretsiz bir şekilde satın alabiliyorsunuz. Bu sim kartları ücretsiz olarak duruyor. Bu arada giffgaff dışında başka markaların da bu şekilde mutlaka hizmetleri var. Ama ben oldukça memnun kaldım ve hızlı bir şekilde kullanmaya başladım. Bu arada giffgaff da altyapı sistemi olarak Oxygen'ın altyapı sistemini kullanıyor. Yani işe düşünce yaklaşık bir 20-25 gündür falan kullanıyorum. Hiçbir şekilde böyle çekmediği veya problem yaşadığım bir alan olmadı açıkçası. Bu arada bir pazarlama stratejisi olarak giffgaff evinize bir de mektup yolluyor hattınızı aktif ettiğiniz zaman. Onun içerisinden bir tane daha sim kartı çıkıyor ve onu da eşinize dostunuza hediye edin falan diyor. Öyle bir durum var. Muhtemelen diğer şirketlerin de bu tip hizmetleri vardır. Biz oldukça rahat ettik açıkçası. Paketleri falan da oldukça hesaplı. Şimdi dostlar, bahsettiğim bütün markaların elbette internet sitelerine falan siz girin bakın. Hangi paket tercih edeceğinizi kendiniz karar verin. Son bir tavsiyem de şu olabilir. Operatörlerin dolaşım imkanlarını iyi araştırın. Yani mesela giffgaff 51 ülkede size dolaşım imkanı veriyor. Yani bu ne demek? İngiltere'de olduğu gibi hattınızı da birçok Avrupa ülkesinde kullanabiliyorsunuz. Mesela Vodafone'un bu kapsayıcılığının 81 ülkeyi kapsayan paketleri falan da var artık. Fiyatlarına falan bakarsınız, değerlendirirsiniz. Hatta eskiden bu 81 ülke içerisinde galiba Türkiye'de dahilmiş. Yani tıpkı burada olduğu gibi orada hattınızı hiçbir ek ücret ödemeden falan kullanabiliyormuşsunuz. Şimdi oradaki şeyler biraz değişmiş galiba ama siz tabii ki araştırmanızı yapın. Evet sevgili dostlar, umarım bugünkü içerik sizler için de faydalı olmuştur. Kanala lütfen abone olmayı, yorumlar yazmayı, paylaşmayı. Benim bilgilerim doğru olmayabilir elbette. Sizlerin de daha doğru bildikleri şeyler vardır ya da sormak istedikleriniz. Lütfen benimle paylaşın. Bir sonraki bölümde de görüşmek üzere. Hoşçakalın.